Bir ülke küllerinden yeniden doğdu. İnançla, azimle, umutla. Bu topraklarda atılan her adım geleceğe uzanan bir vizyona dönüştü. Cumhuriyet, yalnızca bir yönetim değil, bir yeniden doğuş, bir aydınlanma, bir eserdi. yüz iki yıl önce filizlenen o umut bugün hala yükseliyor, güçleniyor, büyüyor. Ve biz o mirası geleceğe taşıyoruz. Aluminal olarak bu ülkenin değerlerinden ilham alıyor, modern mimariyi, mühendisliği ve tasarımı bir araya getiriyoruz. Her yapıda, her çizgide Cumhuriyet'in çağdaş ruhunu yaşatıyoruz. Her projede yeniliğe, her detayda mükemmelliğe inanıyoruz. Cumhuriyet'in ışığında bağımsız, güçlü ve modern Türkiye için hep birlikte daha ileriye. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.